Selamlar, merhabalar sevgili ikizler, yükselen ay burcu ikizler olanlar. Evet, geldik Ekim'in ilk haftasına. Bu ilk hafta size iyilikleri getirsin diyorum arkadaşlar. Güzellikler sizlerin olsun. Bakımlarım herkes içindir, bireysel, kişiye özel değildir efendim. Hemen şöyle bir başlayalım. Şöyle bir göstereyim. Arkadaşlarım öncelikle dip kısımdan bir başlayalım mı? Şimdi gördüğünüz gibi sürekli insan, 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 kişiler, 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 kişiler. Ve bazı kişilerden ya da bu kişilerin yarattığı bazı sorunlardan, bazı sorumluluklardan tamamen kaçtığınızı, bazı üzerinize bırakılmış olan sorumlulukları, bazı sizin almış olduğunuz birilerinden dersler varsa, hani bir kişiyle ilgili çıkarılmış dersler varsa, onları hayatınızda uygulayabileceğiniz bir dönem. Yani ikizler burcu, hani bazı burçlar için diyorum ya, siz bu hafta, bu ay büyüyorsunuz diye. Sizin için de aynı şey geçerli. Hani kazık yiye yiye artık kazığın ne olduğunu, kime nasıl atılır, kimden bana zarar gelir, ben bu kişiden aldığım hayat dersini nasıl kullanabilirim, bir daha senin tuzağına ya da senin gibilerin tuzağına, böyle tuzaklara asla düşmem gibi bazı böyle aldığınız şeylere, işte ders diyebilirsiniz, kişilerle alakalı olayları diyebilirsiniz. Bunları hayatınızdan tamamen attığınızı, yani kişilerle ilgili psikolojik sıkıntılar varsa bunlardan kurtulduğunuz, tamamen bir arındığınız, bir arınma olayınız var. Çünkü attığınızı söyleyebilirim ve yavaş yavaş bakın hanenizde de ay doğmaya başlıyor. Sizin için de aynı şekilde bazı burçlara, bazı kişilere özellikle ara vermeniz gerekiyor. Yaramıyorsa, hani yaramıyorsa içme. Yaramıyorsa boş ver. Uzak kal. Çünkü onlardan, birilerinden bir şey olmadığını anlayacaksın ve tamamen onları bitirdiğin bir dönem. Yani bırakıyorsun birilerini artık. Şimdi arkadaşlar şurada güzel bir iki rakamı var. İki rakamı bakın bir şeyin üzerinde duruyor. Bu ulaşılması zor bir durumdan bahsediyor. İki rakamı sizler için ne demek? Genel anlamı ve sizler için. Şimdi İkizler Burcu zaten ikili bir karakterdir. Kendi içinde de ikiye ayrılır. En basitinden söylüyorum. Çok konuşmayı, dedikodu yapmayı çok sevenler ve sevmeyenler, birileriyle didişmeyi sevenler, yoksa sadece uyumlu geçinmeyi sevenler şeklinde kendi içinde bile ikiye ayrılan bir burç. O yüzden kendi karakteriniz, burcunuzun size verdiği özellikler iyi ya da kötü neyse bunları tamamen yaşayacağınız ve şimdi bir şeyin üzerinde duruyor olması da onun bir büst gibi böyle görünen bir şekilde, alenen bir şekilde ortaya çıkacağını zaten bilen bilir, bilmeyenler öğrensin. İkizler Burcu bitti. Bitti ya, daha ne öte ne? Ya ben hayatımda attım onu, bir daha no. Yani ı-ı.
Diyorsa gerçekten de yani hani birileri bir işler için, bir şeyler için. Evet, bu özelliğinizi daha önceden sergileyemiyorsanız şimdi sergileyeceğiniz bir dönem bu bir. İkincisi, ikili ilişkiler, her türlü aşk olur. Zaten bildiğiniz gibi ikizler burcu Tarot'ta da aşıklar kartına denk geliyor. O yüzden daha çok aşk gündemlerini sizler için barındırmakla beraber her türlü ikili ilişkinizin iyi bir şekilde çıkacağı ve bunu insanlara gösterebileceğiniz duruma getireceğinizden artı. İş konusunda da ikili ilişkiler, işte yazışıyoruz, konuşuyoruz, bakalım ne olacak sonuçlar dediğiniz her türlü durum. Artı avukatlarla işleriniz varsa, işte bir estetik, özellikle fiziki anlamda, fiziki anlamı niye söylüyorum? Zaten estetik anlamına geliyor ama bakın şurada bir beden var, bakın üst geniş, alta daralıyor, alt taraf gene açılıyor. Bakın görüyor musunuz? Sanki bir kıyafet gibi duruyor. O yüzden diyorum bedenle alakalı değişimler düşünüyorsanız, bir dönem bitti ikincisine başlıyorum gibi olaylar gündeminizde olabilir ve bir şeylerin ikincisine, ikinci bir iş, ikinci bir evlilik, ikinci bir çocuk, ikinci bir eğitim. İkizler burçları eğitim konularını çok çok sever. Aynı anda iki işle uğraşmayı çok çok severler. O yüzden ikinci durumlarda, her türlü ikincil durumlar gündeminizde olabilir. Bir eviniz vardır, ikincisini almaya kalkışıyorsunuzdur gibi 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 efendim. Şimdi şu kısım. Şöyle bir yakından bakalım bakalım. Sanki bir tahterevalli değmişsiniz. Bir kişi yukarıda, bir kişi aşağıda. Şimdi hangisi sizsiniz inanın çözemedim. Ama şöyle bir şey var. Deyin ki bana, Pınar ben şu anda birileri tarafından ya hor görülüyorum ya dışlanıyorum. Bir şekilde aşağıya çekilmeye, birilerinin yükünü, bakın tahterevalliyi düşünün, birilerinin yükünü taşımakla uğraşıyorum. Ama ben buradan hızlıca bir zıplarsam bu kişi hem aşağı düşer hem de zıplar. Biliyorsunuz böyle tahterevallide hop diye bir zıplarsanız karşı taraf tak diye yere yapışı veriyor. Eğer bindiyseniz. Aynı onun gibi altlar üst, üstler alt olabilir. Sizinle dalga geçen insanlar dalga geçilecek konuma gelebilir. Sizi dışlayan insanlar dışlanan kişi olmaya başlayabilir. Yani rollerin değiştiği, sizi ikinci plana atanlar varsa şimdi onların ikinci plana geçtikleri bir dönem. Bunu nasıl da düşünebilirsiniz? Eşiniz aranıza giren insanlar varsa ve eşiniz, partneriniz onu ön planda tutuyorsa, üçüncü bir kişi varsa bunları hop diye atmak tamamen sizin elinizde ve partner olsun, işveren olsun. Hani ben bu kişiyle anlaşamıyorum, ya beni tercih et ya karşı tarafı tercih et. Çünkü biz aynı ortamda çalışamıyoruz. Aynı kişiye aşık olacak değiliz herhalde. Böyle gidecek değil herhalde. O zaman seç bir tarafa deyip sizlerin karşı tarafı bir alt etme olayınız gündemde olabilir. Yani sıra sizde. Öyle söyleyeyim. Ve şurada çok küçük kalp var. Özellikle uzaktan bakınca bariz belli oluyor. Yavaş yavaş oluşuma geçmiş. Valla Şöyle söyleyeyim, burada bir T harfi görünüyor bu kişiyle ilgili. Ve yüksek ihtimalle de ya bir su ya da bir toprak grubu. Diyeceksiniz ki su toprak ben bilmem. Şöyle söyleyeyim, yengeç, akrep, balık, aynı zamanda toprak gruplarından başak, efendim söyleyeyim boğa, oğlak. Bu burçlardan kişiler gündemleriniz olabilir diyorum. Şurada bir elbise var. Elbise erkek ve kadınlar için ayrılıyor. Yukarıda da bakın sanki kuyruğu çok açık bir balık bu tarafa doğru elbisenin oralarda gezmeye başlamış. Bu tarafa da çok çok temiz görünüyor. Şimdi arkadaşlar, öncelikle herkes için şöyle bir anlamı var. Az önce de belirttiğim üzere vücut, fiziksel değişim, kıyafet değişimleri, birincisi bunlardan bahsediyor. Kilo alma, kilo verme, işte yağ aldırma, vücut gerdirme, estetik, bakın bunlardan bahsediyor. Bu bir. Artı kadınlar için cinsel anlamda kuvvetlenmekten, evet, hani diyeceksiniz ne alaka ama evet aynen öyle. Güçlenmekten bahsediyor. Demek ki partnerden de güzel bir gelişme var ki iyi gidiyoruz diyeceğiniz bir olay gündemde. Artı kadınlar için ne demek? Kadınlar için kendinizi sadece fiziki anlamda değil, genel olarak maddi manevi anlamlarda da güçlü hissedeceğiniz, güçlü bir karakter olacağınızdan bahsediyor. Hatta bunu özellikle şöyle söylüyorum ben. Kadınlar hani karşı cins için süslenmez, makyaj yapmaz. Diğer kadınlara karşı daha güçlü, daha bakımlı, hani daha nasıl denir? Yani o şekilde daha böyle hani güzelim, bak senden daha şöyleyim gibi görünmek için, hani erkekler için kalkıp süslenmiyoruz. Ben de bir ikizler burcuyum. Rakiplerime karşı daha güçlü, daha baskın, belki bakışlarımla deleceğim seni. Hani bu şekilde olmak için bir makyaj yaptığınız oraya şimdi herkes gelecek, herkes kıyafetini gösterecek, makyajını gösterecek. Haliyle ben de ona göre bir şeylere hazırlanıyorum gibi bir olayınız var. Öyle demek istiyorum. Yani umarım yanlış anlaşılmamışımdır. Kötü bir niyetle kesinlikle söylemiyorum. Zaten kötü niyetli bir anlamı yok. Diğer kadınlara karşı daha güçlü görünme için fiziksel ve maddi manevi anlamlarda gücünüzü ortaya koyma durumu. Böyle söyleyeyim. Erkekler için ne demek? Erkekler için şeytan tüyü. Direkt olarak evet, şeytan tüyü demektir. Eskilerin ani geri dönüşlerini, size kötü davrananlar varsa şimdi biraz daha yumuşadıklarını, evet, yani bir kişide şeytan tüyü varsa, ne bileyim, sizinle ilgilenmeyen insanlar ilgilenmeye başlayabilir. Sizinle hiç iletişim kurmayan arkadaşlarınız sizinle iletişim kurmaya başlayabilir. Şeytan tüyü her yerde işinize yarar arkadaşlar.
İşe mi başvuracaksınız? Evet, burada da yani ister istemez insanların çevrenizde olmak istediklerini, sizi bir yere çağırmıyorlarsa biz gidiyoruz hadi sen de gel şeklinde sizi bir yerlere daha fazla davet ettiklerini fark edebilirsiniz. Gerçekten bu konularda hani ister istemez bir cinsel anlama çekiliyor mu? Belki bir parça ama hem kadınlarda hem erkeklerde hani iş gündeminizde de işe yarayacağını, daha dikkat çekici olacağınız şekilde işinize yarayacağını söyleyebilirim. Bir de şuradan şu kısımlardan birazcık sizlere bahsedeyim. Şöyle ki şu ikiden zaten bahsetmiştim. Bir büstün üstünde duruyor gibi demiştim. Şuralardan bahsedeyim. Ayağından ağrı çekenler, özellikle eklem taraflarında ağrı çekenler kimler? Doktor gündeminiz var arkadaşlar. İşte kol, sırt, bacak, boyun buralarda. Bir de bağırsak çıktı. Mide sorunu yaşıyor musunuz? Ya da acı mı yiyorsunuz bağırsaklarda, midede bir sıkıntı var? Ya da yeme düzeniniz bakın değiştiyse, hani dedim ya biraz daha işte kilo verme, kilo alma, bu tarz yeme alışkanlıklarınızı değiştirebilirsiniz. 1-7 Ekim'de böyle bir karar alabilirsiniz. Bu da haliyle birazcık mideyi, bağırsakları etkiliyor. Çünkü ben de büyük bir kilo verme sürecinden geçtim. Beni de etkiledi. Hani böyle bu tarz etkileri de olabiliyor. Şimdi arkadaşlarım 3 tane dilek çıktı. Hangisini dileyeceğinizi şaşırmışsınız herhalde. Şöyle akıldan geçmiş. Yani en sonunda bir tane karar vermişsiniz sanırım. O çok güzel sağ taraftan gidiyor. Ama diğer aklınızdan geçenler her neyse onlar da sizin gündeminize bakın. Birazcık desteklersem diğeri de akıyor. Biraz daha desteklersem diğeri de akacak. Yani aklımdan şöyle bir geçti değil. Aklınızdan geçenler gündeminizde olsun. Yani iyi anlamda diyorum. Şöyle bakalım. Bakın. Daha geliyor yani, geliyor geliyor. Bayağı bereketlisiniz. Bayağı güzel bir hafta. Hemen bir T harfi balık şeklinde kendisini gösterdi. Su gruplarından zaten bahsetmiştim. Yine söyleyeyim. Yengeç, akrep, balık partner anlamında. Yeni kişilikler, yeni kişiler anlamında gündeminizde olabilir diye söyledim. Yine geçerlidir. Ama buradaki T harfiyle beraber birleşmesi ya karşı tarafın adında S, T harflerinden birisi var. İkisi de olabilir bu arada. Ya da bu kişinin sizin artık full time diyelim gündeminizde, zamanınızda olacağını söyleyebilirim. Bebektir, bütün zamanınızı ayırırsınız. Yeni bir partnerdir. Bol bol daha fazla yeni gündeminizi oluşturan kişi olabilir. Bu harfler ya da özellikle T harfi diyelim. Okulunuzda vardır, işte bilmem üniversitesi, gibi, bilmem ne hastanesi ki hastalık muhabbetinden zaten bahsettim az önce. İşte T harfleri, adalettir T, işte mahkeme, buralar ya da bu harfli bir il, ilçe, şehir gündeminizde olma ihtimali var. Çünkü çok büyük çıkmış. Çok büyük çıkmış. T harfine dikkat. Şurada parçalanmış bir Y harfi var. Yön bulmada ne yapacağım, ne edeceğim diye karar vermekte zorlanıyorsanız birilerinin yardımı gündemde olacak. Birisi sizler için çok güzel bir dua ediyor. Onun adında soyadında da bir Y harfi görünüyor. Çok fazla S var. Adınızda soyadınızda bir S harfi ya da bir V harfi var mı? Eğer bunlardan ikisi de adınızda soyadınızda varsa sizlerin olumsuz düşündüğünüz şeyler olumlu olabilir. Olumlu olarak düşündüğünüz olaylar, gelişmeler daha da olumlu sonuçlar verebilir. Yani işte konuşuyoruz, iyi gidiyor aramız, tamam. Daha da iyi olacak. Olumsuz mu düşünüyorsun? Bak umudunu kırma, bir şeyler güzel oluyor, daha da iyisi olacak diyebilirim. Eğer bunlardan herhangi birisi sadece bir tanesi varsa özellikle gelecek anlamındaki sorunların, yani V harfi varsa öyle söyleyeyim. V harfi adında soyadında varsa ileriye yönelik gelecekle alakalı planlarında birkaç değişiklik yaptıktan sonra devam edeceğini, eğer adında soyadında sadece S, V hariç S harfi varsa senin için yeni yollar, yeni gündemler olacak sevgili arkadaşım. Vallahi benim senin için söyleyeceklerim bu şekilde. Bol bol niyetlerim, bol bol dileklerim var. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi burada da tatlı tatlı yukarıdan gelen yardımlar var ama onları baz almıyorum. Burada toplam 5 tane güzellik var. Ayın 5'ine de dikkat çeker mi? Çeker. Evet, 5 tane yol, 5 tane dilek, 5 tane niyet diyorum ya, ne dileyeceğini şaşırmışsın ya da o kadar çok dileyeceğin dileğin var ki. Acaba hangisi olacak? Acaba hangisini dilesem? Acaba hangisi benim için önce? Hepsini sanki almışsın. Bütün dileklerin birinci sırada. Öyle bir durumum var sevgili arkadaşım. Benim senin için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilsen abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.